MXC Akademi kanalından herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte hem bölük kavramını öğreneceğiz hem de 4, 5 ve 6 basamaklı sayılar nasıl okunur yazılır onları öğreneceğiz. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Öncelikle önceki yıllarda öğrenmiş olduğumuz bilgileri hatırlayarak başlayalım dersimize. Önceki yıllarda biz 3 basamaklı sayılar nasıl okunur yazılır bunu öğrenmiştik. Peki 3 basamaklı sayı demek ne demek? Şu değil miydi 3 basamaklı sayı? 3 tane rakamın yan yana gelip oluşturduğu sayılara biz 3 basamaklı sayılar diyoruz. 2 basamaklı demek ne demek? 2 tane rakam yan yana gelirse mesela 2 ve 3 rakamı yan yana geldiği zaman 2 basamaklı bir sayı oluşur. Biz geçen sene 3 basamaklı sayıların nasıl okunup yazıldığını öğrenmiştik. Mesela burada 458 sayısı vardı. Peki bu sene ne yapacağız? Bu sene okuma yazma işlerini ilk önce bölük kavramını öğrenerek başlayacağız. Peki bölük kavramı nedir? Mesela 6 tane rakam yan yana gelmiş, burada bir sayı oluşmuş. Bu 6 tane rakam yan yana geldiğinde biz bu sayıları bölüklerine ayıracağız. Peki bu bölükler nelerdir öğretmenim? Şunlardır çocuklar. Biz bir sayıyı bölüklerine ayırırken nokta kullanacağız çocuklar. Bunu şu şekilde yapacağız. Sağdan başlayıp önceki yılda öğrenmiş olduğumuz 3 basamaklı sayıyı bulduğumuz zaman bir nokta koyacağız. Ne demek bu? 1, 2, 3, 3 tane basamak geçtim, bir tane nokta koydum. Bu benim burada oluşan bu bölük birler bölüğü olarak adlandırılır. Şimdi yeni öğreneceğimiz bölük ise bu 3 basamağa geçtikten sonra oluşan rakamlar bizim yeni bölüğümüz binler bölüğünü oluşturacak. Binler bölüğünü ise bu 6 basamaklı sayıda burası oluşturuyor. Sonuç olarak biz bu sayıları bölüklerine ayırırken üçerli gruplama yöntemini kullanacağız. Mesela yeni bir sayı yazalım. Şu şekilde bir sayı yazalım. Bu sayıyı bölüklerine ayırırken 1, 2, 3, 3 tane rakam gördüm. Noktamı koydum. Ardından yeni 3 tane rakam geldi. Burada bu sayıyı ben bölüklerine ayırmış oldum. Buradaki 322 sayısı birler bölüğü, birler bölüğü. Buradaki bu 358 sayısı ise binler bölüğünü oluşturuyor. Binler bölüğünü oluşturuyor.
Buradaki sayı, buradaki 354 sayısı burada görünen binler bölüğünü oluşturur. Ardından 458 sayısı ise birler bölüğünü oluşturur. Buradaki 3, 5 ve 4 rakamlarının oluşturduğu bu bölüm binler bölüğünü oluşturur. Buradaki 4, 5 ve 8 rakamlarının olduğu bu bölüm ise birler bölüğünü oluşturur. Şimdi ise bununla ilgili bir etkinlik yapalım. 4, 7, 9, 1 ve 5 rakamlarını kullanarak 5 basamaklı bir sayı yazınız. Yazdığınız sayıyı bölüklerine ayırınız demiş. O zaman bu rakamları kullanarak bir sayı yazalım. 4, 4'ü kullandık, 1'i kullandık, ardından 7'yi kullanalım, ardından 9'u kullanalım, ardından 5'i kullanalım. Sonuç olarak elimde böyle bir sayı oluştu. Peki ben bu sayıları bölüklerine nasıl ayırıyordum? Sağdan başlıyorduk. Birler basamağından başlayarak 3 tane rakam say, nokta koy. 3 tane rakam saydıktan sonra nokta koyacağım. 1, 2, 3 noktamı koydum. Ardından 1, 2. Üçüncü basamak olsaydı bir basamak daha buraya, buradaki binler bölüğüne rakam gelebilirdi. Gelelim bunun bölüklerini isimlendirelim. Burada oluşan sağ taraftaki noktanın sağındaki bölük ne bölüğüydü? Birler bölüğüydü. Birler bölüğü. Sol tarafta oluşan bu 4 ve 1'in bulunduğu bu bölüm ise binler bölüğü. Binler bölüğü olarak adlandırılır. Peki biz bölük kavramını öğrendik. 4, 5 ve 6 basamaklı sayıları nasıl okuyup yazacağız? Ona geçelim. Evet çocuklar, ilk önce 4 basamaklı sayıların okunuşu ve yazılışına geçelim. Şimdi burada 4 basamaklı bir sayı oluşturmakla başlayalım. Mesela burası 2, burası 5, burası 7, burası da 6 olsun. 2, 5, 7 ve 6 rakamlarını yan yana getirip bir sayı oluşturdum. Peki ilk önce ne yapıyoruz? Bölüklerini ayırıyoruz. Bölüklerini ayırırken ne yapıyorduk? Birler basamağından başlayıp 3 tane rakam say, ardından noktanı koy. 1, 2, 3 ve noktamı koydum. Ardından buradaki 2 binler bölüğüydü. 5, 7, 6 rakamlarının bulunduğu bu bölüm birler bölüğü, birler bölüğü. Burası ise binler bölüğünü oluşturuyordu değil mi? Binler bölüğünde sadece 2 var. Şimdi sayıları okurken bize verilen mesela buradaki 4 basamaklı bu sayıyı okurken şunu yapıyoruz. Binler bölüğünü Okuyalım. Binler bölüğünde ne var? 2 var değil mi sadece? O zaman şu şekilde okuyoruz. 2000 şeklinde okumamız gerekir. Çünkü binler bölüğünde bu sayı. Binler bölüğündeki sayıları biz binli şekilde ifade etmemiz gerekir. Çünkü bu sayı binler bölüğünde. Binler bölüğünde 2 var. O zaman 2000 buraya yazalım. 2000. Peki buraya ne dememiz gerekir? Burayı zaten biliyorduk biz. 576 diye burayı da okuruz. 2576 şeklinde okuruz. Bunları da yazalım. 576 şeklinde yazıp okuyabiliriz bunu. Tekrar ediyorum. İlk önce binler bölüğünden başlıyoruz. Binler bölüğünde hangi sayı var? 2 var. 2 var ise ben bunu binler bölüğünde olduğu için 2000 şeklinde okurum. Ardından geri kalanını okuyoruz. Geri kalanını zaten ben önceki yıllarda öğrendim bu sayıları okumayı. 3 basamaklı sayı nasıl okunurdu? 576 şeklinde bu sayıyı okuyabiliriz. Gelin bununla ilgili örnekler yapalım. Evet, burada sayımız verilmiş. İlk önce bölüklerine ayıralım bunu. 1, 2, 3 tane rakam saydım. Noktamı koydum. Buraya gelelim. 1, 2, 3 tane rakam saydım. Noktamı koydum. Buraya da yapalım. 1, 2, 3 tane rakam say. Noktanı koy. Burada 4 basamaklı sayıları okuyup yazacağız. Burası neydi? Binler bölüğüydü. Burası birler bölüğüydü değil mi? Burası birler, burası binler bölüğü. Binler bölüğünde 6 var. O zaman ben bunu 6000 şeklinde okurum. 6000'i hemen yazalım. 6000. Burayı ise 875 şeklinde okurum. 875 şeklinde okurum. Gelelim buraya. Burası neydi? Binler bölüğüydü. Burası birler bölüğüydü değil mi? Binler bölüğünden okumaya başlayalım. 5310 şeklinde okurum ben bunu. 5310 şeklinde okurum bunu. Gelelim buraya. Binler bölüğünde 7 var. Birler bölüğünde ise bu rakamlar var. Birler bölüğü. Peki binler bölüğündeki 7'yi nasıl okumam gerekir? Binler bölüğünde olduğu için 7000 şeklinde okumam gerekir. 7746 şeklinde okurum. Yazalım onu da.
746 şeklinde ben bunu okuyup yazabilirim. Gelelim 5 basamaklı sayıların okunuşu ve yazılışına. İlk önce 5 basamaklı bir sayı oluşturalım. Oluşturalım. Buraya 3, buraya 5, buraya 7, 6, 2 verelim. Peki ilk önce ne yapıyordum? Bölüklerini ayırıyordum. Bölüklerine nasıl ayırıyorduk? Sağdan başlayıp birler basamağından başlayıp 3 tane rakam say. 1, 2, 3. Ardından noktanı koy. Bu nokta bizim iki bölüğü ayıran nokta oluyordu. Bu noktanın sağ tarafı birler bölüğü, sol tarafı binler bölüğüydü değil mi? Evet, binler bölüğüydü. İlk önce ne yapacağım? Binler bölüğünü okuyacağım. Binler bölüğünde hangi rakamlar var? 3 ve 5 var. 3 ve 5'in yan yana gelip oluşturduğu sayı kaçtır? 35 değil midir? Evet, 35 mi yazacağım ben buraya? Hayır, binler bölüğünde olduğu için 35.000 demem gerekir buna. O zaman bunu okuyalım. 35.762 şeklinde ben bunu okurum. Tekrar ediyorum. Binler bölüğünde olduğu için bu 35. Ben bunu 35.762 şeklinde okurum. Gelin bunu da yazalım. 35.762. Bu sayının okunuşu da bu şekilde çocuklar. Gelelim bununla ilgili etkinliklere. İlk önce bize verilen bu sayıları bölüklerine ayıralım. Bölüklerine ayırırken ne yapıyorduk? Birler basamağından başlayarak 3 tane rakam say, noktanı koy. 1, 2, 3 tane rakam saydım, noktamı koydum. Buraya gelelim. 1, 2, 3 tane rakam say, noktanı koy. 1, 2, 3 ve noktayı koyduk. Bu noktaların sağ tarafındaki sayılar birler bölüğünü oluşturur. Sol tarafındaki sayılar binler bölüğünü oluştururdu değil mi? Bakıyorum binler bölüğünde 60 var. O zaman ben şu şekilde mi okuyacağım? 60 875. Hayır, 60 875 şeklinde okunmaz bu. 60.875 şeklinde okunur bu. Hadi bunu yazalım. 60.875 şeklinde ben bunu yazıp okuyabilirim. Gelelim buraya. Noktanın sol tarafı binler bölüğü, sağ tarafı birler bölüğüydü. Bakıyorum binler bölüğünde 55 var. O zaman 55.000 310 şeklinde ben bu sayıyı okurum. Yazalım o halde. 55.310. Gelelim buraya. Noktamızın sağ tarafı birler bölüğü, sol tarafı binler bölüğüydü. Binler bölüğünde 72 var. O zaman ben bunu 72.706 şeklinde okurum. Onu da yazalım o halde. 72.706. Evet çocuklar, 5 basamaklı sayılarda bu şekilde okunup yazılabilir. Gelin bu sefer de 6 basamaklı sayılar nasıl okunur yazılır onu öğrenelim. İlk önce 6 tane bir basamağı oluşturalım. Buraya 0 yazalım, buraya 7 yazalım, buraya 1 yazalım, buraya 3, buraya 5, buraya da 2 yazalım. Sonuçta ne yapıyorduk? İlk önce bölüklerini ayırıyorduk. En sağdan birler basamağından başlayıp rakamları sayalım. 1, 2, 3 tane rakam say, ardından noktanı koy. Ardından gelelim, burada da 3 tane rakam var zaten. Bu noktanın sağ tarafı birler bölüğü, noktanın sağ tarafı birler bölüğü, sol tarafı ise binler bölüğünü oluşturuyordu. Burası ise binler bölüğü. Sonuçta ben iki adımda bu sayıyı okumam gerekir. İlk önce binler bölüğüne bakıyorum. 2, 5 ve 3 rakamları yan yana gelmiş. 2, 5 ve 3 rakamları yan yana gelirse 253 sayısı oluşmaz mı? Evet. 253, 170 şeklinde mi okuyacağım? Hayır. Binler bölüğünde olduğu için bu sayı 253 1170 şeklinde okumam gerekir. O zaman bu okuduğumuzu yazalım. 253 bin, binler bölüğünde çünkü 253 bin, çünkü binler bölüğünde bu okuduğum sayı, ardından 170 şeklinde okur ve bitiririm. Şimdi ise 6 basamaklı bu sayıların okunuşu ve yazılışı ile ilgili etkinlikler yapalım. İlk önce bölüklerini ayırıyoruz. 1, 2, 3 tane rakam say, noktanı koy. 1, 2, 3 tane rakam say, noktanı koy. 1, 2, 3 tane rakam say, noktanı koy. Noktanın sağ tarafında ne vardı? Birler bölüğü. Sol tarafında binler bölüğü vardı değil mi? Binler bölüğü vardı. İlk önce okumaya binler bölüğünden başlıyorduk. Binler bölüğünde ne var? 666 bin Ardından birler bölüğüne geçiyoruz. 506. Şu şekilde okuma şekli yok. 666 506. Böyle bir okuma şekli yok. Veya 666 506. Böyle bir okuma şekli de yok. Şu şekilde okuyoruz. 666.506 şeklinde okuyoruz. Okuduğumuzu yazalım. 666.506. Bu sayının okunuşu ve yazılışı bu şekilde. Gelelim buraya. Sağ taraf birler bölüğü, sol taraf binler bölüğüydü değil mi? Evet. İlk önce binler bölüğünü okuyalım. 406.100 şeklinde okunur bu sayı. Okuyalım, okuduğumuzu yazalım o halde. 400 406 bin, çünkü binler bölüğünü okudum ben. Ardından birler bölüğünde de 100 var. 100'ü de direkt yazalım. Gelelim buraya. 989 bin, çünkü bu binler bölüğünde. Burası birler bölüğü. 989.320 şeklinde okunur bu sayı. O zaman okuduğumuzu yazalım. 989.320. Bu sayının okunuşu, okunuşunun yazılışı da bu şekilde olur çocuklar. Şimdi ise yazılışı vermiş olan bir sayıyı sayı ile yazalım. Yazalım o halde 583.602 demiş. İlk önce bu sayıda binler ve birler bölü olacak değil mi? Binler bölüğünde ne varmış? 583.000. O zaman 583 yazdım. Noktamı koydum. 602. 602. Birler bölüğünde de 602 varmış. 583.602 şeklinde ben bu sayıyı yazabilirim. Gelelim buraya. 9000. Binler bölüğünde 9 varmış. 9000 demiş. Ardından noktamı koyacağım. 9700. Birler bölüğünde de 700 varmış. Bakın binin sol tarafı Yani nokta, bini nokta gibi düşünün. Bini nokta gibi düşünün. Noktanın sol tarafı binler bölüğü, sağ tarafı birler bölüğü. İlk önce bin kelimesini bul. Binin sağ tarafı birler bölüğünü oluşturur. Sol tarafı binler bölüğüne gelmesi gereken sayıyı oluşturur. Gelin bunu da yapalım. Binin sol tarafında ne var? 86 var. O zaman 86 nokta, çünkü 86 bin. Peki binin sağ tarafında bir sayı var mı? Sağ tarafında sayı yok ise birler bölüğündeki o 3 tane rakamı 0 yapmanız gerekir. Bunu da unutmuyorsunuz. Gelelim buraya. Bini buldum. 100 bin. Binin sol tarafında ne var? 100 var. O zaman 100'ü yazdım. Noktamı koydum. Ardından sağ tarafına bakıyoruz. 100.210. Sağ tarafına birler bölüğü gelir. O zaman ben buraya 210 yazmam gerekir. Gelelim buraya. 226.000. Bini gördüm. Binin sol tarafında ne var? 226. O zaman 226.000 812. 812. Bu okunuşu verilen sayı da bu şekilde yazılabilir. Gelelim bir diğer ve son örneğimize. 196.000. Binin sol tarafında 196 var. Ardından noktamı koyuyorum. Binin sağ tarafına bir şey yazılmış mı? Hayır, yazılmamış. Bundan dolayı birler bölüğüne 3 tane sıfır koyup bitiririm. Evet, bölüklerimizi de yazalım. Binler bölü, birler bölü. 78.000, 78.000, binler bölüğüne 78 nokta gelecek. 78.999, 999 yazdım. 126.000, 126.000, bin yerine nokta koyuyorduk. 126, 126, 126.000, 126. Bu şekilde. 5000, 5000. Sonrası var mı? Sonrası yok. O zaman 3 tane sıfırımı koyuyorum birler bölüğüne. 100 bin 100, 100 bin. Bakın binin sol tarafında 100 var. 100 bin, 100 bin, 100 bin. Ardından tekrar 100. Evet, bu şekilde de bu sayı yazılır. 100 bin 100 şeklinde de yazabiliriz. Evet çocuklar, dersimiz buraya kadardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.